Herkese merhabalar, kucak dolusu sevgiler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fenerbahçe Karagümrük deplasmanında bugün tabii bu arada Fenerbahçe Karagümrük deplasmanında yine herkes Lale Orta'dan bahsediyor. Ona geleceğim. Lale Orta ile ilgili söyleyeceklerim var, anlatacaklarım var. Ama önce Fenerbahçe ile ilgili biraz konuşmak lazım. Biraz değil, bayağı bir konuşmak lazım. Şimdi tabii Flamengo'nun mağlubiyeti, Brezilya'daki mağlubiyeti, işte teknik direktör Vitor Pereira'nın, eski Fenerbahçeli Pereira'nın işte şu anda kapının önüne konulması sürekli olarak manşetlerde bu ifadeler kullanılıyor. Yani diyorlar ki kapının önüne koyun artık bu adamı. Yani bu tabii çirkin bir ifade, benim de sevmediğim bir şey ama sonuç olarak bu ifadeler kullanılıyor. İşte kovun diyorlar ve Flamengo için teknik direktör Jorge Jesus bekleniyor. Yani Jorge Jesus'u getirin ve kurtulalım diyorlar. Şimdi böyle bir durumda, böyle bir konuda Fenerbahçe tarafında tam maçın olduğu gün bu tip durumlar kafalarda soru işareti bırakıyor. Niye hep Fenerbahçe? Neden hep Jorge Jesus? Neden hep Jorge Jesus? George, Jorge neyse işte artık yani. Bu da tam olarak <laughs> belli değil aslında. Jorge, George ne diyeceğimizi de bilmiyoruz. O ayrı mesele. Nasıl olsa gidecek diyorlar. Nasıl olsa gidecek diyorlar. Ben şeye inanmıyorum. Ne derler? İşte gelecek sezonda Sayın Başkan Ali Koç onunla devam edecek diye düşünmüyorum. Şampiyon yapsa dahi Jorge Jesus'la Fenerbahçe'nin kalacağını, devam edeceğini düşünmüyorum. Etmemesi gerektiğini düşünüyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Etmemesi gerekir. Fenerbahçe Karagümrük'le karşı karşıya gelecek. Aslında ben kafamdaki kadroyu söyleyeyim size. Kalede Altay oynamalı. Savunmanın sağ tarafında Osayi Samuel oynamalı. Sol tarafta Ferdi. Stoper'de iki önemli isim. Serdar Aziz Savaşçı Serdar Aziz ve hemen yanında Atilla Szalai. Biraz daha yumuşak, biraz daha topu oyuna sokabilen bir isim. Orta alanda Arao ve İsmail Yüksek. İkisinin birlikte oynaması lazım. Yani 4-1 değil 4-2 oynaması lazım. Ben bu şekilde düşünüyorum. Önlerinde de işte Emre Mor, Arda, Zayis üçlüsü. Bu üçlünün kesin olması lazım ve Valencia. Tek forvet. Öyle Serdar Dursun, Joao Pedro falan gerek yok. Hani maceraya gerek yok. Yani maceraya gerek yok bence. Ben bu tip maceralardan Fenerbahçe'nin kaçmasını rica ediyorum. Kaçması lazım yani. Kaçması lazım bu tip maceradan Jorge Jesus'un. Ama Fenerbahçe sahaya şöyle çıkacakmış. Kalede Altay, Ferdi, Samet, Szalai, Alioski, Arao, İsmail Yüksek, İrfan, Emre Mor, Valencia, Serdar Dursun. Bana göre çok yanlış bir kadro.
Çok yanlış bir kadro. Yani Serdar Dursun bugün 3 gol atsa da bakın söz uçar yazı kalır derlerdi ya, söz falan uçmuyor, görüntü de uçmuyor. Bu kalacak. Serdar Dursun, Valencia ne gerek var? İrfan formsuz. Arda'yı oynat. Emre Mor'u oynat. Zayt'ı oynat. Alioski'yi oynatmıyorsun, oynatmıyorsun. Tamam kupa falan tamam da kupada. Ya kardeşim ne alaka şimdi Alioski, Alioski, Alioski bir anda? Yani ne yaptığını anlamıyorum. Yani gerçekten ne yaptığını anlamıyorum. Karagümrük Batuhan Şen Galatasaray'dan kiralandı biliyorsunuz. Salih, Dresevic, Bania, Levent, Ozdev, Şkrov, Ricci, Koley, Borini, Cagne. Yani güzel bir kadrosu var. Borini ligin ilk yarısında hatırlarsanız 2 gol 1 asistle oynamıştı Fenerbahçe'ye. 5-4 biten maçta. Geçen seneki maç 1-1 bitmişti hatırlarsanız. Ve Valencia'da ilk karşılaşmada hat-trick yaptı diye hatırlıyorum. Hat-trick yapmıştı evet. Yani Fenerbahçe'nin kadrosunu bir kez daha vereyim. Altay, Ferdi, Samet, Zalai, Alioski, Arao, İsmail Yüksek, İrfan, Emre Mor, Valencia, Serdar Dursun. Çok kötü. Çok kötü bir bence 11. Yani böyle bir 11 olmamalıydı bence. Ben bu 11'e sıcak değilim yani. Bu 11 benim 11'im değil. Benim kafamdaki 11 şuydu. Kalede Altay olur. Osayi Samuel, işte sağ tarafta Osayi Samuel, sol tarafta Ferdi. Samet değil, Serdar ve Atilla Szalai. Samet, Atilla Szalai de olabilir. Çok da önemli değil. Samet'in de bir savaşçı ruhu var. Hadi onu öyle diyelim. İşte orta alanda Arao, İsmail Yüksek. Aynı Jesus gibi düşünmüşüm. İrfan değil. Zayt, İrfan değil. Arda, Zayt, Emre Mor olur. Ve forvet'te Valencia. Yani bu kadar basit. Bir kere senin savaşçı futbolculara ihtiyacın var bu maçta. Savaşan, koşan, basan, olimpiyatta yağmur, çamur, iğrenç bir ortam. Hava kötü, soğuk, top böyle baldırına, koluna, bacağına geldi mi darmadağın olacaksın. Böyle bir maç yani ben bilmiyorum. Yani neden böyle bir karşılaşmada, niçin böyle bir karşılaşmada böyle bir 11 akıllara zarar. Yani ben böyle bir 11'i kabul etmiyorum, edemiyorum, kabullenemiyorum. Şimdi bu arada Liverpool Arsenal maçının yardımcı hakemi Konstantin Hatzidakis'in Liverpool'lu Andy Robertson'a dirsek attığı iddiasıyla dava açılmış. Andy Robertson'a atıyor bu arada, biliyor musunuz? Yani adam gerçekten dirseği çakıyor böyle. Yani hani biz diyoruz ya, ya Lale Orta şunu yapıyor, bunu yapıyor falan filan böyle ama adamlarda daha beter durum yani. Bir yardımcı hakem adama dirsek atıyor ya. Yani inanılmaz yani.
Ben de diyorum ki dün maçı izlerken Arsenal-Liverpool karşılaşmasında, Liverpool-Arsenal maçında, ya bu yardımcı hakem niye böyle yaptı? Niye sürekli olarak Premier Lig yönetmeni, İngiliz yönetmen sürekli olarak Konstantin Hatzidakis'i mercek altına aldı? Adamın vücudu mu güzel geldi? Yani vücut, çünkü gerçekten vücut çalışmış, body yapmış falan. Yani bu anlamda çok merak etmiştim. Meğerse bundanmış. Onu söyleyelim. Evet, ayrıca tabii şunu da söylemek lazım. Fenerbahçe maçına dönelim tekrar. Fenerbahçe, Karagümrük-Fenerbahçe karşılaşmasında bir kere şunu açık ve net söyleyeyim. Fenerbahçe bugün kaybederse bu iş biter. Yani Jorge Jesus oradan hani Atatürk Olimpiyat Stadından arka yoldan gelecekler muhtemelen. Bu Yavuz Sultan Selim Köprüsü işte Kuzey Marmara yoluna girecekler. O yoldan gelirken muhtemelen bavulunu alır. Herhalde oradan Portekiz'e uçar. Böyle olması lazım. Çünkü Fenerbahçe'nin kazanması lazım. Fenerbahçe mutlak kazanması gereken bir karşılaşma. Fenerbahçe'nin 2,5 puana bile ihtiyacı, bak 2,5 puan demiyorum. 0,5 puana ihtiyacı varken bugün söylediğimiz şey bu değil. 2,5 puan da değil. 2,99 bile yetmez Fenerbahçe'ye. 3 puan, 3 puan, 3 puan. Hani rahmetli Barış Manço diyordu ya 10 puan, 10 puan, 10 puan, 10 puan, 10 puan. Fenerbahçe'nin bundan sonraki bütün karşılaşmaları kazanıp Galatasaray'ın maçlarını kaybetmesini bekleyecek Fenerbahçe. Fenerbahçe kazanmak zorunda. Şimdi bir de buradan Jorge Jesus tabii hani hafta içerisinde Ali Koç, Ali Başkan kucaklaştı, sarıldı. Ona sahip çıktı. Yani sahip çıkmak zorunda. Başkan bunu yapmak zorunda. Ben şeye de katılmıyorum. Yani hani işte her şey Ali Koç. Hayır abi, her şey Ali Koç değil. Adam verdi yetkiyi teknik direktöre. Vermese diyeceksiniz ki kardeşim işte Ali Koç karışıyor takıma. Hayır, karışmıyor. Karışmadığı için böyle oldu zaten. Karışsaydı bunlar olmazdı. Profesyonel davrandı Sayın Başkan Ali Koç. Jorge Jesus'a güvendi. Dedi ki al kardeşim takım senin, transferler de senin. Ne istediyse tamam, ne istediyse tamam, ne istediyse tamam. Şimdi her şey Ali Koç'a sorulmaz ki ya. Her şeyi de Ali Koç'tan soramayız. Ali Koç'tan hesap sorulmaz her şeyde de yani. Bir Jorge Jesus'a ilk defa bir ıslıklama oldu ya geçen maçta, hafta içerisinde Kayserispor maçında. Kupa maçında. Olmaz. Yani gerçekten olmaz. Hani nerede? Niye teknik direktör eleştirilmiyor? Hani dünyanın en iyi teknik direktörlerinden birisini getirdiği için Ali Başkan çok büyüktü. Hani şimdi tabii Fenerbahçe'nin böylesine önemli bir kadro kurması, işte ya bak herkesi aldık, Arao'yu aldık, işte ne bileyim Samet'i aldık, Alioski'yi aldık, İsmail Yüksek'i oynatıyor. İşte ne bileyim Joshua King'i aldık, Joao Pedro'yu aldık dedikten sonra bir anda işler kötü gidince Ali Koç yok öyle bir dünya. Bak bu sene herkes geri vites yapıyor şu anda. Herkes bir durun, bir sakin olun. Bak o tweetleri çıkartırım ortaya. O atılan manşetleri, köşe yazarlarının yazdığı yazıları çıkartırım ortaya. Her şeyi Jesus'a yazar. Ali Başkan'a yazmaz. Ali Koç'un hiçbir hatası yok falan filan demeyin. Demiştiniz. Demiştiniz ki Jorge Jesus her şeyin sorumlusu bu saatten sonra. Ali Koç'a falan yazmaz. Her şeyi Jesus'a yazar demiştiniz. Hani her şeyi Jesus'a yazmıyor, Ali Koç'a yazdırıyorsunuz. Neyse, Fenerbahçe mağlupmuş gibi konuşmayayım. Ama Karagümrük çok iddialı, onu söyleyeyim size. Çok iddialı. Bu akşam Fenerbahçe 3 puandan fazlasını kazanmak zorunda. Fenerbahçe'nin 3 puandan fazlasını kazanması gereken bir karşılaşma bu. Fenerbahçe yarım sıfır kazansa taraftarlar sokağa çıkıp galibiyet çığlıkları atmalı. Böylesine önemli bir akşam Fenerbahçe için. Bakın hani hep diyor ya Fenerbahçeliler işte 1907'den bu yana en önemli maçımız diye. Fenerbahçe kulüp tarihinin en önemli maçları diye. Hani böyle hani hep böyle abartılır bir ifadeler, tweetler vardır ya. Son zamanlarda moda oldu. Evet, evet öyle işte, öyle. Lütfen siz de yazın alta Beyaz Futbol YouTube'da. Lütfen rica ediyorum. Ortak yayın yapıyoruz. Siz de yazınız. Beyaz Futbol YouTube'da Fenerbahçe, Karagümrük-Fenerbahçe maçı kaç kaç biter? Fenerbahçe şampiyon olamazsa bu kime yazar? Çok önemli. Bakın bol bol like atmanız, beğeni de çok önemli. Şimdi gelelim Lale Hanım'a. Lale Hanım, bir mektup yazmışsınız hakemlerinize. Demişsiniz ki harika bir iş yapıyorsunuz. Çok keyifli. Tadını çıkartmak lazım. Evet, tadını çıkartın ama hatalardan uzak duruyorsunuz. Durmalısınız falan demişsiniz. Mektuba bir dakika, önce bir mektubu yazalım. Mektubu görelim. Lale Orta mektup. Lale Orta mektup. Yani neyse onu verelim. Tabii Özgür Yankaya'yı ödüllendirdikten sonra Kadir Sağlam'a da hediyesini vermiş yani. Öyle diyorlar. Yorumlar böyle. Lale Orta nasıl bir mektup yazmış? Bir okuyacağız şimdi. Lale Orta hakemlere ne demiş? Bir okuyalım bakalım. Lale Orta ne demiş? Okuyacağız şimdi. Ya demiş ki ben aslında bunun vallahi hepsini okumak böyle var ya, artık böyle çığırından çıktı bazı şeyler, biliyor musunuz? Gerçekten çığırından çıktı. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Hani neresinden başlayacağımı bilmiyorum. Gerçekten neresinden başlayacağımı bilmiyorum. Bizim hakemlerimiz tuhaflaşmaya başladı. MHK tuhaflaşmaya başladı.
Şimdi dünkü maçla ilgili olarak Mehmet Batuhan'ın haberi de var. Abdülkadir Bitigen'le ilgili bazı bilgiler de var. Onu da sizlere aktaracağım. Ama önce bir şu şeye gidelim. Bir hakemlere mektuba bir gidelim. Hakemlerin mektubuna. Hakemlere mektuba daha doğrusu. Diyor ki Lale Orta, tadını çıkartın, yanlış yapmayın, şöyledir, böyledir, bilmem nedir. Klasik cümleler, klasik kelimeler. Onun için hepsini okumuyorum, zamanınızı almıyorum. Yani diyor ki ya kardeşim düzgün maç yönetin. Şöyle yapın, böyle yapın. Bugün mü aklına geldi Sayın Orta? Bugün mü aklınıza geldi? Bu bugün mü aklınıza geldi? Yani bu maçla ilgili olarak hakemlere mektup yazmak bugün mü aklınıza geldi? Bakın tweet atmışım. Lale Orta Hanım'ın hakemlere yazdığı mektup neden bugün, nasıl bugün, niçin bugün ortaya çıktı? Bugün Karagümrük-Fenerbahçe maçı var sevgili MHK diyorum. Avara Galatasaraylıları çileden çıkaran sağlam hakemi verip, yani Kadir Sağlam. Sonra da iyi niyet mektubu. Ne kadar iyi niyetlisiniz, iyi niyetlisiniz, gözlerim yaşardı demişim. Arkasında duruyorum, aynen de öyle yani. Kadir Sağlam Galatasaray Başakşehir maçında Galatasaray taraftarlarının çileden çıktığı bir hakem görüntüsünde şu anda. Niye kalkıp bu maçta avara veriyorsunuz? Bir de yani dıdının dıdısına veriyorsunuz. Ver delikanlı gibi maçı yönetsin o zaman. Ver bu karşılaşmayı yönetsin. Maçın hakemi Abdülkadir Bitigen. Yani neden böyle bir şey yapıyorsunuz yani? Niçin böyle bir şey yapıyorsunuz? Niye kalkıp bu maçta VAR'a da değil avara veriyorsunuz? Neden? Yani şimdi Karagümrük Fenerbahçe dediğiniz zaman yazıyorsunuz tak, Galatasaraylılar da yorum yapıyor. Kadir Sağlam çıkıyor. İnanılır gibi değil ya. Vallahi inanılır gibi değil. Yani gerçekten skandal üstüne skandal yani. Yani Kadir Sağlam'a sözüm yok. Adama bir sözüm yok. Adam ne yapsın yani? Ama niye adamı töhmet altında bırakıyorsunuz? Niye Fenerbahçe bir galibiyet alacaksa Fenerbahçe'nin galibiyetini gölgelemeye çalışıyorsunuz? Niye? Neden? Ya böyle bir şey olabilir mi? Ya bakıyorum bir tane düzgün yorum yok ya. Bir tane düzgün yorum yok. Adam iyi niyetli olsa bile adamı kötü niyetli oraya oturtturuyorsunuz şu anda. Kadir Sağlam avar. Emre Malok var. Emre Malok. Ahmet Çakar'la biraz önce bir görüşme yaptım. Ahmet Çakar diyor ki ya ben duymadım Emre Malok, tanımam bilmem diyor ya. Duymadım değil, tanımam diyor. Yanlış söylemeyeyim. Tanımam diyor ya. Aytekin Durmaz gözlemci.
Maçın hakemin, bakın maçın gözlem, artık hepsini okuyacağım tek tek. Aytekin Durmaz gözlemci, Mustafa Çulcu gözlemci, Ahmet Sert temsilci, Cengiz Akar temsilci, Levent Kalkan temsilci, Gürhan Tokul temsilci. Şimdi Mustafa Çulcu bu hakemlerin içerisinde en tecrübeli olanı bence. Gözlemci olan çok da dürüst bir insandır. O yazar. Ne var ne yok onu yazar orada. Bak onu söyleyeyim, gözlemci. Onu belirteyim. Her şeyi alır, fotoğrafını çeker Mustafa Çulcu. Maçın hakemi Abdülkadir Bitingen, birinci yardımcı Kemal Yılmaz, ikinci yardımcı Mustafa Savranlar, Suat Arslanboğa dördüncü hakem. Suat Arslanboğa. Emre Malok VAR hakemi. Ya Allah aşkına birilerini birbirlerine düşürmeye çalışıyorsunuz. Birilerine düşürmeye çalışıyorsunuz. Birilerini birilerine düşürmeye çalışıyorsunuz. Ya Özgür Yankaya'dan sonra kalkıp Kadir Sağlam'ı bu maça veriyorsunuz ya. Ya bu normal bir şey mi yani? Bu bana birisi lütfen normal normal desin tamam diyeceğim ya. Bu normal bir şey mi ya? Lale Orta Hanım bir de iyi niyetle mektup yazdınız, tamam, çok iyi niyetli. Bak ha, şunu da söyleyeceğim. Lale Hanım çok iyi niyetli olabilir. İyi niyet mektubu bugün ortaya çıkmış olabilir ama bir tane danışmanı sağındaki solundaki kişiler şunu demeli. Ya Sayın Başkanım, iyi niyet mektubunuzu bugün yayınlamayalım. Bak Galatasaray'ın maçı da yok. Bugün Fenerbahçe'nin maçı var. İyi niyet mektubunu Galatasaraylılar yanlış anlayabilir çünkü öyle kötü niyetli bir tavır sergilenmiş ki Kadir Sağlam'ı avara vermişler. Kadir Sağlam niye avara verilmiş? Neden verilmiş? Dün Özgür Yankaya Beşiktaş maçında VAR'a veriliyor. Aboubakar'ı görmüyor. Görmüyor. Çağırmıyorlar VAR'a. Tavsiye yok hakeme. Hakeme tavsiye yok. Orta hakeme. Bugün Kadir Sağlam'ı da avara verdiniz ya Sayın Başkanım. Bu mektup da ortaya çıkarsa sıkıntı olur şimdi. Biz yarın bu iyi niyet mektubumuzu yayınlayalım. Olmaz mı Sayın Başkanım diye. Sayın Başkan da eğer iyi niyetliyse der ki yayınlamayalım, bu mektup ortaya çıkmasın der. Ama kötü niyetliyse bu mektup zaten ortaya çıkmıştır. Şimdi burada bir şey daha var. Beni haberdar edin falan. MHK'de deprem diyorlar. MHK Başkanı Lale Orta'nın hakemlere gönderdiği bildiri sızdırıldı. Hakemler Lale Orta'nın emrivaki tavrından rahatsız. Niye bugün sızdırılıyor? Neden? Neden bugün sızdırılıyor mesela?
Lale Orta, hakemlere bizden başka kimseyle görüşmeyin. Talep eden olursa bana haber verin demiş. Hakemlere güvenmiyor, kurduğu düzene çomak sokulmaması için kafasına göre önlem alıyor diyorlar. İşinden şüphesi olan kendini iş yapıyor gösterir, eylemleri ve vücut dili ifşa ediyor diyorlar. Olacak iş değil. Gerçekten olacak iş değil. Şimdi çok zor bir, o kadar da keyifli ve aynı zamanda hassas dengeler üzerinde bir göreviniz var diyor mektupta. Yani hakem işleri koordinatörlüğünden gidiyor. Sevgili hakem ve yardımcı hakem arkadaşlarım diyor. Çok zor, bir o kadar da keyifli ve zor bir zamanda hassas dengeler üzerinde bir görevimiz var. Zor bir dönemde. Zor bir dönemde. Niye dönem zor? Çok zor. Bir o kadar da keyifli ve aynı zamanda hassas dengeler üzerinde bir görevimiz var. Tarafsızlık, şeffaflık en önemli verdiğimiz ilkeler. Müsabaka öncesinde, sırasında ya da sonrasında sizinle yöneteceğiniz veya yönettiğiniz müsabakayla ilgili Merkez Hakem Kurulu üyelerimiz ve hakem işleri görevlilerimiz dışında herhangi birisi resmi ya da gayri resmi şekilde telefonla, mesajla, bir ortak tanıdık vasıtasıyla ya da bizzat yanınıza gelerek herhangi bir görüşmede bulunursa veya görüşme talebinde bulunursa lütfen anında Merkez Hakem Kurulu bölge sorumlunuzu ve beni haberdar edin. Beni haberdar edin. Aksi bir durumda disiplin hükümleri uygulanacaktır. Gerekli hassasiyeti göstereceğinize inanıyorum. Müsabakalarınızda başarılar dilerim. Bir de şu müsabaka kelimesinden nefret ediyorum. Maç ve karşılaşma ya. Maç ve mücadele. Mücadele bile değil. Maç. Profesör Doktor Lale Orta, Merkez Hakem Kurulu Başkanı. Allah Allah. Beni haberdar edin diyor. Niye? Abdestinden şüphesi olmayanın namazından olmaz Sayın Başkan. Abdestinden şüphesi olmayan namazından olmaz. Sizin hakemlerinize karşı bir şeyiniz mi var? He? Böyle bir skandal olur mu? Çağırdınız mı? Var dün neden Aboubakar'ı atmadı diye. Attırmadı diye. Söylediniz mi bugün? Vallahi çok zor. Allah Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a, Trabzonspor'a ve kümede kalma mücadelesi veren tüm takımlara yardım etsin. Ben bunu anlamıyorum. Yani gerçekten bir orta oyunu var şu anda. Yani çok sağlam değil. Çok ortadan da değil. Çok tuhaf bir lig yolu görüyorum ben. Çok tuhaf gidiyor. Yani Galatasaray'ın bugün Galatasaray taraftarlar bu hakemi görünce Kadir Sağlam'ı çıldırdılar adamlar ya, insanlar. Çıldırıyorlar ya.
Yani çok da zor. Çok tuhaf. Acayip bir lig döneminden geçiyoruz. Fenerbahçe Karagümrük deplasmanında bugün bakın. Söz uçar yazı kalır diyorum ya. Fenerbahçe bugün bir penaltı kazansa Kadir Sağlam'a bağlayacaklar. Lale ortaya bağlayacaklar. Fenerbahçe bugün bir penaltı kazanmazsa, penaltıyı vermezlerse, penaltıyı verdirtmezse birileri veya vermezse, veremezse Kadir Sağlam, veremezse, VAR odası veremezse penaltıyı ve karşılaşmanın hakemi Abdülkadir Bitigen diyecekler ki Galatasaray'a barış çubuğunu uzatıyorlar. Onun için Kadir Sağlam'ı uzatmışlar oraya diye. Oturtmuşlar oraya diye. Hepsi olacak. Ne gerek var böyle şeylere ya? Niye Kadir Sağlam'ı oturtuyorsunuz oraya ya? Neden oturtuyorsunuz bu adam? Bu adam iyi niyetli olabilir. Bu adam kesinlikle kötü niyetli olmayabilir. Ve değildir de. Ama niye siz bu adamı oraya oturtuyorsunuz ya? Bugün Karagümrük-Fenerbahçe karşılaşması oynanırken herkesin aklında çok sağlam sorular olacak. Hem de hiç ortadan gitmeyecek kimse. Benden söylemesi. Hadi kalın sağlıcakla. Lütfen skor tahminlerinizi yazın. Ve hakemlere güveniyor musunuz? Lütfen rica ediyorum. Bol bol like, bol bol beğeni ve bol bol yorumlarınızı rica ediyorum. Kalın sağlıcakla.